Selamlar selamlar. Yine bir baskınla beraberiz. Adamımız yayıncı, ismi Michael.
TOC to lead. There may be one or multiple active shooters on site.
Annesini öldürmüş. Orospu çocuğu da diyebiliriz.
Move quickly and clear the area.
Yandın oğlum yandın. Bekle geliyorum. Görevlerimiz Michael'ı tutuklamak, tüm sivilleri sapasağlam kurtarmak, kaosa düzen getirmek. İşte siviller, bu anne olan öldü. Kardeşi barikat kurduğu söyleniyor. Diğer siviller. Zanlı zaten Michael Williams. Open House yayıncısı olarak gözüküyor. Bu sanırım sosyal medyada kullandığı küçük resmi. Bu da geciken bir fatura, 24.770 dolar. Bu da 911 hattına gelen ihbarın transkripti. Bu da kayıt.
911, what is your emergency?
Ulan adam annesini öldürmüş.
My name is Michael Williams. I'm currently in apartment 14 in the San Elijo condominiums with my piece of shit brother.
Kendini de şikayet ediyor. Kardeşimi de öldüreceğim, kendimi de öldüreceğim diyor. Bu nasıl bir kafa lan?
On you.
Hazır mısınız ekip? Bu işte yaşamak da ölmek de ekip işidir. Yaşamak da ölmek de. <clears throat> Neyse. Şimdi koridordan girmedik. Yangın merdiveninden gidiyoruz. Şöyle ekibimizdeki adamın kamerasını da açalım. Hop. Abi şimdi.
Stack up.
Şurada bir toplanın. İçeriği bir ben bir sapık gibi röntgenleyeyim.
Need you to move.
Burada bir ibnelik seziyorum.
It's open. We're good to go.
İbreti alem olacak bir giriş yapacağız şimdi.
Element.
Abi kapıya C4'ü koy.
Provide cover.
Ben de oraya müthiş bir bomba sallayacağım. Çok sakiniz.
Go, go, go!
Başla abi işe. Tak C4'ü.
Charge ready. Setting it now. Deploying.
Yallah. Abi dal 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 dal. Acımayın amına koyayım. Yat lan. Müthiş bir girişti.
The suspect has taken hostages.
Provide support on me. I'm with you.
Evet, hemen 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 kelepçeleyelim. Etrafı kontrol edelim abi.
Down, I want to see hands!
Moving into handcuffs.
Stay calm.
I've seen this before.
Detaining.
Mining op. Entry team to TOC.
Cuffs are off.
Civilian good to go.
Go. Suspect secure.
Güzel güzel güzel.
Lead, this is TOC.
Ben odalara bakıyorum.
Trailers on the way.
Going in a cuff. Look away.
Entry team to TOC.
Hemen şunu raporlayalım.
Bagging.
This is TOC.
Suspect cuffed and secure.
Secure it and keep going. TOC here.
Şu odaya da bakalım raporlayacak bir şey var mı diye.
Trailers incoming. Proceed with caution.
Yok. Kanka çekilir misiniz?
Move in, clear the room. Acknowledge.
Amına koyayım, götünüzü bana dayamayın. Bu nasıl SWAT ekibi? Evet. Devam şimdi. Koridoru inceleyelim.
Opening on the left.
Police, drop the weapon!
<laughs> Eli ayağına dolaştı.
Get down on the ground now!
Sen böyle mi vuracaktın bizi kanka?
Police, don't move! Restrain him. Drop your weapons! Police, get down on the ground!
At lan silahını.
Drop the weapon and put your hands up!
Oğlum bak son uyarım.
Be advised, the suspects are holding
La yat!
Get down on your knees, hands up!
civilians hostage.
Turn around, don't get up.
Tamam sakin. Sakin. Tekmeyi de koyduk sırttan.
TOC here. Trailer standing by.
Ne fuck you'su? Abi. Hayatını kurtardım senin.
Element, this is TOC.
Görevde olmasam
We're ready.
Move in and clear.
neler yapardım sana da neyse. Hadi görevdeyiz. Burada bir... Burayı kontrol etmedik evet. Lan!
Down on your goddamn knees now!
Hemen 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 yat. Hemen yat. Hemen yat. Oğlum kime sesleniyorsun? Ben buradayım amına koyayım ya.
Turn around, keep your hands up.
Arkanı dön.
Don't move, stay put.
Ne aynen bırakacağım şimdi seni.
Element to TOC.
Bak.
Civilian cuffed and ready for trailers.
Kuş edasıyla bırakacağım seni birazdan.
TOC to entry team.
Hands up!
Trailers ready.
Down on your knees!
Abi şunu Yeşilçam edasıyla sırtımıza bir atalım.
Leaving us here. I can't.
Bırakmıyorlar. <laughs> Bak kuş gibi bırakacağım seni. Hop. Pamuk gibi. Üst kattaki kendini akıllı sanan ibneler.
Get down now!
3 saniye içerisinde silahları bırakıp buraya geldiniz geldiniz.
Hands up! Drop the weapon! Get on the fucking ground! Do it now!
Gelmediniz, hepinize birer öpücük geliyor.
Police, get down!
Bir üste çıkalım, bunun derdi neymiş bir öğrenelim. Aşağıdan yukarıya seslenmeyle akıllanmayacak.
Dynamic movement. Move and clear. Hands up above your head!
Kardeşim, öyle ben konuşmama hakkına sahibim. Avukatım gelmeden hiçbir yere gitmem gibi kelimeler kullanmak, cümleler kurmak yok.
Hands up above your head!
Avukat mavukat fasafiso.
Police, get down!
Biz ne dersek onu yapacaksın. Yat yere.
Get down!
Oğlum yat lan yere.
Move over there.
Bu kadar abi.
Cuff him.
Sert olacaksın. Nokta. Şimdi şu kapıya bakmayalım. Ben arkadan üstlere sızmak istiyorum.
Suspect is ready.
Bir onu denemek istiyorum.
Lead, I'll save it.
On me, move.
Daha az dikkat çekeriz.
Element, this is TOC. Continue with objective.
Beklemezler hem. Şöyle bir tek sıra halinde eve girelim abi.
Fall in.
Peşime dizilin.
Search and secure.
Son bir ev araması istiyorum. Belki bulamadığımız bir şey falan vardır.
Shut the fuck up and let me think.
<laughs> Bunlar da kendi aralarında tartışıyorlar. Tutuklular. Bir silah sesi geldi ama nereden geldiğini çözem. Oğlum adam bize sıkıyor lan. Nereden sıkıyor ki bu?
Oğlum adam hem evin içine hem de dışarıya sıkabiliyor. Hop! Sakin abi, koruyun beni. Şuradan içeriye flash atıyorum, giriyoruz, tamam mı? Güzel. Kapıdan sektirelim. Ananı sikeyim. Bir şey yok, bir şey yok. Dalyan gibi herifsiniz. Gir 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 gir. Çok iyi, çok iyi. İçeride mi adam? Uf. Abi. Tam gırtlağı ya.
Suspect in custody.
TOC reporting. Keep going.
Üzüldüm şu an adama. Şuna biri ilk yardım yapsın lan. Tamam.
Search and secure the area.
Odayı arayalım bakalım.
Now, did my son do something? Tell me right now.
Oğlum neyse. İlerleyelim şimdi. Bunlar bizim tutukladığımız adam.
Post up and provide cover.
Yine bir sapık gibi içeriye bakıyoruz derken. AK'ler MAK'ler. Yine ibret alem bir giriş yapıyoruz buraya. Toplan toplan.
Pick the lock.
Got the lock.
Keşke kilidi açtırmasaydık lan. Neyse yine de C4'ü koydurturuz. Patlatırız kapıyı.
Got it. We're good.
Abi şimdi C4 flash da atın.
Deploy C2, then flashbangs. Clear the room.
Ben de atacağım. Hazırım. Yine çok sakiniz. Yattık yere. Bum. Bas abi, bas bas bas. Acımak yok, acımak yok.
Down on your knees!
Çok temiz bir girişti yine. Abi tutukla.
Restrain them.
Throw him in the cuff. Don't try anything.
Don't try anything, okay?
Var mı kimse?
Suspect cuffed and secure. Element to TOC.
Element to TOC.
Suspect secure. Secure. Ready for pickup.
I'll get it.
TOC to element.
Tamam, herkes burada.
Send them.
I got nothing here.
Evet, bir misafir orada bizi bekliyor. Daha doğrusu ev sahibi.
Opening on the right.
Güzel bir karşılama yapalım biz ona.
Post up.
Doing it.
Toplan burada. Blue ekip. Abi şimdi kapıyı açıyorsun.
Doors unlocked.
Flash'ı atıyorsun ve giriyoruz.
Cover the area. Let's move.
Affirmative.
Şöyle saklanayım ben. Flash gözüme gelmesin.
Banging.
Police!
Oğlum adam bize baskın attı lan. Güzel güzel, sıkıntı yok. Kimseye bir şey olmadı.
LSPD, don't move!
Nothing here, sir.
Hands up, drop to your knees!
Nothing.
Temiziz. Görevde ne var? Michael. Michael'ı tutuklayamadık halinden. Nerede bu?
Arrest him.
I got cuffed.
I can't go to jail.
Ne oluyor?
Suspect detained.
Oğlum Michael bu işte.
Drop the weapon now!
No!
Esas adamı bırakmışsınız burada.
Drop the weapon now!
You're gonna shoot me?
Hands up, asshole, now!
Vuracağım tabii. At lan silahı.
Down on your knees, slowly!
Okay.
Evet, o silahı güzelce yere bırak.
Okay, officer.
Down on the ground, move!
Yat yere şimdi. Yat bakayım. Ne oluyor lan?
Get down, I want to see hands!
Oğlum.
Police, get down on your knees!
Yere atışı.
Hands on your head, now!
Yat.
Turn around slowly.
Yordu ya beni. Dön lan.
You need to relax.
Ya senin emrine enseye şapalığa bir koyarım.
TOC. We got a suspect here ready for escort.
TOC to lead.
Namussuza bak ya. Fotoğrafımızı falan çekiyor orada.
Continue mission.
Evet abi şimdi.
Gold. Start a search.
Bir emniyete alın şurayı.
Roger that. Secured.
Etrafı arayın.
Evidence good to go.
Kanıtlar hazır, tamam.
Stay on me. Got your back.
Çekilir misin? Gel böyle.
Lead to TOC.
Heh, bir rapor daha gönderdim.
Collecting evidence.
TOC to element.
Oo, kardeşim yayındaymış.
Forensics standing by.
Burada oyun oynuyormuş. Bu da yayında yazanlar. <laughs> Klasik yayın yazar böyle olay oldu mu falan filan. Neyse. Görevi bitirelim artık.
Red, search the room for contacts.
Her şey tamam gibi. Olay çözüldü. Bir sonraki baskında görüşmek üzere.